Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, meclis özel yayınımıza devam ediyoruz. Ee, bugün bir Ekim meclis açılıyor. Tabii siyasi partilerin temsilcilerini alıyoruz. Şimdi de DEM Parti Grup Başkan Vekili Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit yayınımızda. Sayın Koçyiğit, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ee, yayına başlarken konuşuyorduk, bu bir ilk oluyor galiba diye.
Evet.
Ee, Ulusal Kanal izleyicilerine birinci e, meclisin açılış gününden e, ne söylemek istersiniz? Bu sene nasıl bir meclis olmasını diliyorsunuz?
Ee, öncelikle evet, hoş buldum. Ulusal Kanal'da gerçekten bugün ilk defa belki de DEM Parti'nin bir e, vekili, yetkilisi yayına çıkıyor. Tabii bu önemli. E, onun altını çizmek isteriz. Yeni bir e, yasama yılına giriyoruz ve bu yeni yasama yılında gerçekten Türkiye'nin çok büyük sorunları var. İşte işsizlik, yoksulluk, gerçek anlamda geleceksizlik en temel sorun başlıklarını oluşturuyor. O anlamda bu yasama yılında en azından halkımızın derdine derman olacak bir yasama yılı olması ve gerçekten halkın sorunlarını konuştuğumuz, tartıştığımız ve çözüm ürettiğimiz bir meclis dönemi olmasını canı gönülden istiyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz. Halkımızın sesini, sözünü, taleplerini, isteklerini mecliste de, meclis kürsüsünde de, her yerde de seslendirmeye devam edeceğimizin biz sözünü veriyoruz. Tabii bu konuda da herkesten destek bekliyoruz, destek talep ediyoruz.
Evet. Ee, çok kısaca, e, tabii geçtiğimiz bir Ekim'de işte Cumhurbaşkanı Erdoğan e, iç cephe vurgusu yaptı. Aynı gün işte Sayın Bahçeli DEM Partilerin e, işte elini sıktı derken işte yirmi iki Ekim'de çağrı geldi. yirmi yedi Şubat'ta e, İmralı'dan Abdullah Öcalan'ın geldi. İşte geldi. Yaz dönemi de meclis çalıştı. Bu bir yılı bu açıdan e, özellikle süreçle ilgili e, nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, aslında biz Kürt sorunu demokratik çözümünü konuştuğumuzda hep bir Ekim iki bin yirmi dört üzerinden konuşuyoruz. Aslında Kürt sorununun çözümünün background'ı, arka planı çok derin ve çok geniş. doksan üçten beri başlayan bir çözüm arayışları var. İşte özellikle Sayın rahmetli Turgut Özal'ın bu konuda çok ciddi girişimleri vardı. Sonra Sayın Erbakan'ın bazı girişimleri oldu ama bütün bu girişimler ne yazık ki akamete uğradı. Aslında Sayın Öcalan'ın da doksan üçten beri aslında bir muhatap arıyorum. Kürt sorunu demokratik çözümünü, ortak yaşamı, Türk ve Kürt halklarının kardeşliğini, eşitliğini savunan bir perspektif vardı. Ama tabii ki acil, ivedi olarak konuştuğumuz sıcak gündem bir Ekim'den itibaren olan gündem.
Evet.
O günden beri sürecin çok hızlı, eğer arka planı otuz iki yılı saymazsak aslında son bir yılda çok hızlı ilerlediğini söyleyebiliriz. O anlamıyla hem bir Ekim'de Sayın Bahçeli'nin bizim sıralara gelip bizimle tokalaşması, sonra yirmi iki Ekim'deki grup konuşmasının kendisi, Sayın Öcalan'ın yirmi üç Ekim'de aslında çok kısa olarak kamuoyuna duyurdu, işte Kürt sorununun şiddet ve çatışma zeminden çıkarabilirim eğer imkan tanınırsa, bunu siyasi ve de e, hukuki zemine çekebilirim açıklaması. yirmi yedi Şubat, sonra silahların bırakılması, kongre kararları aslında normalde bildiğimiz dünyadaki çatışma çözümlerinden çok çok hızlı ilerleyen bir sürece işaret ediyor. Normalde Baktığımız zaman bir sürü dünya deneyimini hem komisyonda dinledik hem kendimiz okuyoruz, bakıyoruz. Neredeyse uzun yıllara, yani en asgari olanı neredeyse dört beş yıl devam eden müzakereler olduğunu biliyoruz. Görüşmeler, diyaloglar süreci olduğunu biliyoruz ve özellikle de silah bırakma ya da silah yakma gibi bir meselenin aslında müzakerenin çok ileri bir aşamasında e, bağıtlandığını görüyoruz.
Evet.
O anlamıyla aslında burada özellikle Sayın Öcalan'ın e, çağrısı ve katkısıyla e, ezber bozan, kendine has özellikleri olan bir çatışma çözüm süreci yaşadığımızı ifade edelim. Hani buraya gelen çatışma çözümü çalışan hocalarımız da söyledi aslında. Gerçekten kendine has özellikleri var. Dünya deneyimlerinden yüzde yüz ayrılmıyor. Ama eğer nihayete erdiğinde, barışla taçlandığında, çözümle taçlandığında gerçekten dünya literatürüne belki de Türkiye'deki Kürt sorunu demokratik çözümü gibi bir modelde kazandırma fırsatı olacak. Bu anlamıyla e, önemli. Çok hızlı ilerliyor tabii. Yani yirmi yedi Şubat çağrısı, beş Mayıs, e, beş yedi Mayıs tarihinde P K K'nın kongreyi toplanıp silah bırakması, dokuz Temmuz'da silahları bırakma çağrısı ve on bir Temmuz silah yakma töreni, beş Ağustos'ta komisyonun kurulması, bütün bunlar tabii ki hızlı bir seyir e, bize gösteriyor ama e, halihazırda bütün bu hızlı seyre, çok ileri aşamaları çok hızlı kat etmemize rağmen, yani silah bırakmak gibi aslında normalde nihayete yakın bir dönemde atılması gereken bir adımı en başa alarak aslında e, yürütülmüş olmasına rağmen halihazırda bunu karşılayacak yasal e, düzenlemeler konusunda özellikle e, geride olduğumuzun da altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
Sonuçta bu sürecin ilerlemesini istiyoruz, derinleşmesini istiyoruz ve başarıya ulaşmasını istiyoruz. Gerçek anlamda Kürt sorununun şiddet ve çatışma zemininden çıkıp siyasi ve hukuki zeminde konuşulacak bir hale gelmesini ve nihayetinde de çözülmesini istiyoruz. Ama bunu destekleyecek güven arttırıcı adımlardan halihazırda yoksunuz. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. E, biliyorsunuz geçen hafta e, düşünce kuruluşları geldiler ve çok farklı müktesebatlardan, çok farklı e, ideolojik, politik motivasyonlardan düşünce kuruluşlarıydı. Ama hepsinin söylediği ortak bir nokta vardı. Bence çok e, dikkate değer bir şeydi. Toplumun sürece e, güveni yüzde yetmişlerde, yani çok büyük bir e, pardon inancı, yani desteği yüzde yetmişe yakın, yüzde seksene yakın bir e, sürece destek var.
Evet.
Fakat güven meselesine geldiğimiz zaman bunun çok aşağılarda olduğunu görüyoruz. Yani işte otuz beş kırk band, hatta yirmi bandına kadar bazı başlıklarda gerilediğini görüyoruz. Toplum sürece güven duymuyor. Şimdi sürece
Neden sizin yani neden güven oluşmuyor?
ya burada tabii ki bir geçmiş hafıza var ama ikincisi güven arttırıcı adımlar konusunda eksiklikler var. Bugün e, şunu açık ve net söyleyelim. Toplumun belirli bir kesiminde e, AK Parti karşıtlığıyla süreç karşıtlığı eş zamanlı ilerliyor. Yani birbirine e, iç içe geçmiş durumda. Yani siz işte diyelim ki AK Parti'nin e, düşüncelerini benimsemiyorsanız, A K P'nin politikalarını benimsemiyorsanız doğalında sürece de karşı oluyorsunuz gibi bir ikilem var. Öncelikle bunun aşılması gerekiyor. Yani A K P'ye muhalif olmakla süreci desteklemek arasındaki farkı anlatmamız gerekiyor topluma. Öncelikle e, bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Peki güven artırıcı adımlara Üç tane güven artırıcı adım e, öne, önerin desek neler söylersiniz?
İki, Ya çok basit. Yani bunu hem Türkiye kamuoyu bağlamında hem Türk Kürt kamuoyu bağlamında, yani iki kamuoyu da var, bunu da biliyorsunuz. Yani iki tane toplumsal algıları farklı, beklentileri farklı ama çözümde ortaklaşan kamuoyu var. Şimdi bu ikisinin de beklentileri var. Birincisi demokratik bir ülke bekliyor herkes. Yani demokratik normların oturmasını bekliyor. Hukuk devleti ilkesi var. Bugün çok basit yapılacak adımlar var. Örneğin AİHM ve e, A Y M kararlarını uygulamak çok başlangıçta ve hiçbir yasal düzenleme yapmanıza gerek yok. Sonuçta uluslararası sözleşmeyle zaten Türkiye Anayasa madde doksana göre uluslararası sözleşmelerden taraf olmuştu. Onu uygulamakla yükümlü. O zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamak, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını uygulamak ilk elden yaptırılacak mesela güven arttırıcı adımlar. E bunun e, arka planı var. Diyelim ki bugün kayyum uygulaması bir paradoks olarak duruyor. Yani bir taraftan Kürt sorunun demokratik çözümünü konuşuyorsunuz ama bir taraftan Kürt sorununun da güvenlikçi perspektif nedeniyle atanmış bir kayyum gerçeği var. Konulmuş bir kayyum uygulaması var. Bunu hızla hiçbir yasal düzenleme yapmadan örneğin atanan kayyumlar geri alınabilir. Yani İçişleri Bakanlığı şu anda iki ayda bir biliyorsunuz gözden geçirme süreçleri var e, kayyum uygulamasını. İki ay sonunda yeniden imza atmazsa kayyum süresinin uzatılması, görevden uzaklaştırma kararına imza koymadığında bütün kayyum atanan belediye başkanları görevlerine iade olacak. Alın size bir güven arttırıcı adım mesela ve çok toplumda gerçek anlamda ciddi bir karşılık bulacak adım. Çünkü şöyle sorularla çok karşılaşıyoruz. Ya siz Kürt sorunu demokratik çözümünü konuşuyorsunuz. Gittiniz, e, bir komisyon var, komisyondasınız ama Ahmet Türk hala e, yerine kayyum atanmış durumda.
Evet.
Hala Selahattin Demirtaş cezaevinde. Hala işte e, C H P belediyelerine diyelim ki operasyon yapılıyor. İşte C H P'ye yönelik baskılar var. Bu nasıl olacak şimdi? Bu nasıl olacak sorusunun yanıtını hükümetin vermesi gerekiyor. Nasıl olacak? Hukuka dönerek olacak. Hukukun gereğini yaparak olacak ve çok hızlı bir şekilde evrensel değerleri, demokratik değerlere dönüşle olabilecek bir şey. O anlamıyla burada en kolay yapılabileceklerden başlamamız gerekiyor. En kolay yapılabilecek şey kötü uygulama örneklerini ortadan kaldırmak. Yani uygulamadan kaynaklı haksız, hukuksuz tutumlara son verirsek toplumda ciddi bir güvenin gelişeceğini düşünüyoruz. Tabii bununla beraber çok söyledik. Yani bugün işte süreci yürüten, yirmi yedi Şubat çağrısını yapan, dokuz Şubat çağrısını yapan, sürecin her birimizin hakkını teslim ettiği süreç çok hızlı ilerliyor değil mi? Dünya deneyimlerinden çok hızlı ilerliyor dediğimiz Sayın Öcalan'ın örneğin koşullarını değiştirmek de bunların başında geliyor. Hala işte heyetlerin gidip gelişmesinde sorun var. İşte siz gazeteciler mesela neden gidip Sayın Öcalan'la görüşemeyesiniz ki? Neden ona soru sormayasınız, onun düşüncelerini, görüşlerini anlatmayasınız? Biz direkt artık topluma sesleneceği, kamuoyuna seslenebileceği, basınla, değişik çevrelerle temas kurabileceği bir koşulun yaratılması gerektiğini söylüyoruz.
Komisyondan bir heyetin gitmesiyle ilgili Milliyetçi Hareket Partisi e, Sayın Fethi Yıldız'dan da çağrı geldi.
Evet, evet.
Bu, bu bununla ilişkin bir e, sizin beklentiniz ne komisyonun gidişiyle ilgili?
Ya biz ilk günden beri söyledik.
E, şimdi bu sorun derin bir sorun. E, bu meseleyi e, çok böyle e, meseleyi şiddet ve çatışma meselesi olarak konuşursak sadece gerçekten büyük yanılırız ve günün sonunda da çözümü ıskalamak gibi bir riskle karşılaşabiliriz. O anlamıyla bu meselenin kök nedenleri var. Bu kök nedenlere cesurca, cesaretle ve rasyonel bir akılla, bölgesel denklemi de gören bir yerden e, yaklaşmamız, bakmamız ve bunun çözümünü birlikte konuşup birlikte bir çözüm tartışmasını yürütmemiz lazım. Şimdi açık ve net. Şimdi Sayın Bahçeli ne demişti? Gelsin mecliste siyaset yapsın dedi. DEM Parti sıralarında konuşsun dedi. Örgütüne çağrı yapsın, umut hakkından da faydalansın. Şimdi örgütüne çağrı yaptı. Örgütü karar aldı, kendini feshetti, silahları bıraktı. Yetmedi, silahları da yaktı. Bütün bunları yaparken de hiçbir karşılık, hiçbir pazarlık olmadan bütün bunları yaptı. Türkiye aslında e, Kürt ve Türk, tarihsel Kürt ve Türk e, kardeşliğini ve barışını, e, birlikteliğini yeniden sağlamak açısından bütün bunları yaptı. E baktığımız zaman halihazırda komisyon gidelim mi, gitmeyelim mi, gitsek nasıl olur, gitmesek nasıl olur tartışması yürütüyor. Çok açık ve net. Süreci yürüten kim? Örgütün silah bırakma kararını aldıran kim? Yarın örgütün e, bu kararı devam etmesini, silah bırakma kararına devam etmesini sağlayacak olan kim? Gerçek anlamda bu sorunu çözebilecek yegane aktör kim? Tabii ki Sayın Öcalan'ın kendisi. O anlamıyla komisyon burada günün sonunda hepimiz üzüm yemek istiyorsak en nihayetinde bunun yolunu ve yöntemini bulmak zorundayız. Sayın Öcalan bu sürecin e, baş aktörüdür. Onunla görüşmeyen bir komisyonun Kürt sorunu demokratik çözümüne ne kadar katkı sunacağı soru işareti haline gelir. O anlamıyla gitmesi, görüşmesi, Sayın Öcalan'la tartışması e, sürece katkı sunacaktır, çözüme katkı sunacaktır. Ülkenin geleceğinde Türk ve Kürt barışına katkı sunacaktır. Bundan imtina eden, bunu gerçekten böyle e, kriminal bir olay haline getirmeye çalışan e, yanlış ve yanılgılı yaklaşımlar var. Bunlar asla doğru değil, asla kabul edilebilecek bir yaklaşım da değildir. O anlamda biz M H P'nin yaklaşımını çok değerli buluyoruz. Hani e, sonuçta baktığımız zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin durduğu yer belliydi, değil mi? Siyasi çizgisi belliydi.
Evet.
Ama bugün gerçekten sorunun çözümünde en cesur adımları atan, en cesur söylemlerin arkasında duran partinin Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu görüyoruz. Peki bunu gerçekten ne, neden yapıyorlar? Çünkü bir dert var yani. Sorun çözülsün istiyorlar ve sorunun çözümünün rasyonel yolunu, gerçekçi yolunu da çok iyi tahlil ettiklerini düşünüyoruz. O anlamıyla burada e, bu sese kulak vermek ve sürecin gereklerini yapmak lazım. Bu bir gereklilik.
Peki e, Umut hakkından bahsettiniz. E, A İ M kararları, Anayasa Mahkemesi kararları, bunlardan da bahsettiniz. Şimdi biz Öcalan'ın yirmi yedi Şubat çağrısına baktığımızda devletle ve toplumla bütünleşme vurgusunun baskın olduğunu görüyoruz. İşte ayrı devlet, e, özerklik, federasyon ve kültürelist haklar Bunların e, talep edilmesinden vazgeçildiğini görüyoruz. Hatta İmralı tutanaklarında e, Öcalan'ın e, DEM Parti İmralı heyetini ya umut hakkı falan gibi konuları gündeme getirmeyin e, dediğini görüyoruz. Bu sürece e, önceliği bu değil dediğini görüyoruz. Yani sizin bu söylediklerinizle Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta ortaya koyduğu perspektif arasında bir çelişme yok mu?
Hayır, hiç yok. Çok açık ve net. Sayın Öcalan şunu söylüyor. Bakın ilk gün görüşüldüğünde de mesela Sayın Sırrı Süreyya Önder de Pervin Buldan'ı Meclis Başkanı'na gönderdi. Yani e, yirmi sekiz Aralık'ta sanırım heyetimizin görüşmesi ve e, Ocak'ta ilk yaptıkları ziyaretler e, şeydi o zaman e, Meclis Başkanı oldu. Sayın Numan e, Kurtulmuş oldu. Neden? Çünkü meclisi, halkın iradesini ve bütün toplumun katılımını önemseyen, sürece katılımını önemseyen bir perspektife sahipti. Şimdi bu birincisi. İkincisi, şimdi Sayın Öcalan çok uzun süredir aslında ulus devlet mantığından uzaklaşmış ve e, demokratik ulus perspektifini ortaya koymuş. E, bu, bunu bugün söyle, söylemiyor yani. Türkiye'de ya da Kürtlerin bulunduğu bütün coğrafyalarda yaşadıkları ülkelerin sistemine eşit özgür katılımını e, talep ediyor ve o ülkelerin sistemlerinin de demokratikleşmesini e, için mücadele ediyor. Yani demokratik bir sistem olmalı. O demokratik sistemin içerisinde bütün etnik gruplar, bütün inançsal gruplar da kendisini ifade etmeli diyor. O anlamda buradaki bizim talebimizle e, Sayın Öcalan'ın durduğu yer arasında bir çelişki ya da bir farklılık yok. Yani bugün umut hakkını savunmak en nihayetinde Kürt sorunu demokratik çözümünü savunmakla eşdeğer. Bugün umut hakkını da sadece Sayın Öcalan üzerinden konuşuyoruz. Bu da doğru değil, gerçekçi. Bakın binlerce siyasi mahpus ve e, insan var ağırlaştırılmış müebbet hapis e, olanlar ve bu yasanın e, Sayın Öcalan nedeniyle ağırlaştırılmış müebbet hapis konulduğunu da çok iyi biliyoruz. Şimdi bu insanların özgürlük hakkı, yani umut etme hakkı, bir gün dışarıya çıkacaklarına dair haklarının elinden alınması en nihayetinde işkence olarak ifade ediliyor Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından ve buradan vazgeçilmeli diyor. O anlamda burada bir ilkeden bahsediyoruz aslında. Evrensel bir ilkeden ve bu evrensel ilkenin herkese uygulanmasından bahsediyoruz. Diğer bir mesele, bugün Sayın Öcalan'ın özgürlüğü ya da umut hakkı ilkesinin Kürt sorunun demokratik çözümüne sunacağı katkıyı gör, görmezden gelemeyiz. Dünyadaki bir sürü çatışma çözüm süreci cezaevindeydi değil mi? Sonra işte e, ev hapsine alındı, sonrası özgürleşti, sonra ülkenin cumhurbaşkanı oldu. Neden? Çünkü şunu çok iyi biliyor. Biriyle konuşuyorsanız, biriyle bir sorunu çözüyorsanız onu cezaevinde tutup tutmamak gibi ikinci, üçüncül, beşincil bir amacınız olamaz. Siz bir toplumun toplam özgürlüğünü ve demokratikleşmesini konuşursunuz. Burada bir e, intikam duygusuyla, burada bir e, nasıl diyelim karşılıklı olarak geçmişi bileyerek ya da geçmiş hesaplaşmalara takılarak siz süreç yürütemezsiniz ya da çözümü geliştiremezsiniz. Sonuçta Sayın Öcalan yirmi yedi Şubat çağrısında şunu söylüyor.
Kürt, yani P K K'nın ortaya çıkış koşulları vardı. Reel sosyalist bir sistem vardı. Biz de o reel sosyalizmden etkilendik. Onun ideolojik politik motivasyonuyla bir ulus devlet istedik, bir e, bağımsız Kürdistan istiyorduk. Ama dönem içerisinde reel sosyalizm yıkıldı. Dünyada bambaşka bir konjonktür açığa çıktı ve biz de kendi ideolojik politik motivasyonumuzu, daha doğrusu bakışımızı değiştirdik. Bugün artık ulus devletin kurtuluş olmadığını düşünüyoruz. Demokratik ulusa e, inanıyoruz diyor. Nedir demokratik ulus? Bir ülkenin sınırları içerisinde olan bütün etnik ve inançsal grupların eşit ve özgür yaşadığı demokratik bir sistem. Bugün bizim demokratik cumhuriyet diye ifade ettiğimiz sistemi tarif ediyor. Şimdi bu sistemi düşün, düşünün ki bunu e, Sayın Öcalan söylemiyor, işte e, Doğu Bey söylüyor ya da başka bir lider söylüyor. Buna itiraz etmek mümkün mü? Aynı ortak vatanda yaşıyoruz. Binlerce yıldır bu coğrafyayı paylaşıyoruz. Binlerce yıldır yan yana durmuşuz. Binlerce yıldır kader ortaklığı yapmışız ve binlerce yıldır yaptığımız ittifaklar tarihte hep bize kazandırmış. Hep kazandırmış. Yani bütün kritik eşiklerde Kürtler ve Türkler ittifakta bulunmuş. En son ittifak işte Kurtuluş Savaşı değil mi? Yani Kurtuluş Savaşı'nda birlikte mücadele edip bu ülkenin özgür olmasını, e, işgalden kurtulmasını sağlamışız. O zaman bu ülkenin yurttaşları olarak, bin yıldır bir arada yaşayan insanlar olarak yeni bir yaşam formunu biz hayata geçirebiliriz. Yani Kürt'ün Kürtlüğünü sorun etmeyiz, Türk'ün Türklüğünü sorun etmeyiz, Alevi'nin Aleviliğini, Çerkez'in Çerkezliğini. Herkes kendi inancıyla, kendi kimliğiyle eşit özgür yaşar. Ama nedir çatımız? Tabii ki Türkiye'dir. Yani bunda bir sorun yok. Bunu hayata geçirmeye çalışıyor ya da bunu ifade etmeye çalışıyor. O anlamıyla umut hakkı meselesi de şöyle. Sayın Öcalan realist bir insan ve Türkiye'yi çok iyi bilen bir insan. E, süreci yürütmek istiyor. Günün sonunda Kürt sorununun demokratik yollardan çözülmesini istiyor. Bölgesel tehditleri ve riskleri çok iyi görüyor ve gerçekten Türkiye ve Türk halklarını bu risklerden de korumak istiyor. Barışa inanan, çözüme inanan bir perspektifi var. Bunun için de kendi özgürlüğünü ya da kendi dair kişisel şeylerini hiçbir zaman sürecin önüne koymadı. Hiçbir zaman önce ben demedi. Her zaman önce halkım dedi, her zaman önce halklarımız dedi. Böyle bir perspektifi var. Ama bu bizim şunu e, görmezden geleceğimiz anlamına gelmiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki bin on dört kararını, umut hakkını, son Avrupa Konseyi'nin kararını, e, evrensel ilkeleri ve özgürlük hakkını görmeyeceğiz, gözetmeyeceğiz, bunu dillendirmeyeceğiz anlamına gelmiyor tabii ki. Bu bizim sorumluluğumuz, her birimize düşen bir sorumluluk. Çünkü şunu biliyoruz, özgürlük tekil bir şey değil yani. Aslında biz Sayın Öcalan'ın özgürlüğünden bahsederken tekil bir kavramdan bahsetmiyoruz.
Evet. Ee, tabii bu on bir Temmuz'da işte Süleymaniye'de silahlar yakıldı. Ondan sonrasına ilişkinde bir toplumda beklenti var. Yani şu beklenti vardı. Bu sürecin hani tabii hızlı gidiyor bir yandan ama bir yandan da ne oluyor, ne bitiyor. Ee, işte Sayın Bahçeli dedi ki ya keşke o da silah yakanlar gelseydi, dönselerdi.
Dönseler.
Silah bırakanların dönmesini sağlayacak, toplumla bütünleşmesini sağlayacak e, adımlar için ne, ne yapılması gerekir?
Şimdi tabii şunu söyleyelim, beş Ağustos'ta mecliste kurulan e, Milli Kardeşlik Dayanışma ve Demokrasi Komisyonu tarihi bir komisyon. Öncelikle bunun altını çizelim. Gerçek anlamda meclisimizin bu kadar geniş bir siyasal mutabakatla bir parti dışında bütün partilerin katıldığı, üye verdiği bir bileşimle böyle bir e, komisyon kurmuş olması çok çok kıymetli. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ve bu e, tarihi komisyonun da tarihi bir sorumlulukla karşı karşıya olduğunun bilinciyle çalışması gerekiyor. Nedir bu tarihi sorumluluk? Tam da sizin söylediğiniz şey. Yani otuz kişilik işte Barış ve Demokratik Toplum Grubu e, silah bıraktı ama ülkeye dönemediler. Tekrar geri döndüler. Şimdi hepimizin içini burkan bir görüntü değil miydi yani? Dönmeleri gerekir değil mi? Buraya gelmeleri, ülkeye gelmeleri gerekirdi. Ama ülkeye gelmelerini biz sağlayamadık. Bakın burada siyaset kurumu sorumludur. Bunu açık ve net söyleyelim. Bu, bu sorumluluk bizim. Onların ülkeye dönüşünü sağlayacak yasayı biz yapacağız sonuçta. Meclis yapacak. Bu konuda meclisin artık daha fazla oyalanmaması gerekiyor. Ve bizim süreç yasası dediğimiz, geçiş süreci yasası, ara dönem yasası adına her ne dersek diyelim, bütün bu yasaları hızlı bir şekilde gerçekten çıkarmamız gerekiyor. Yani eline silah alan kişinin silah bırakacağı e, yasal düzenlemeye ihtiyacımız var. Bu yasal düzenleme olmadan insanlar nasıl silah bırakacaklar ya da bırakanlar ne olacak? Silah bırakma nasıl devam edecek?
Evet.
Bu soru en esaslı soru olduğunu e, düşünüyoruz.
En esas soru.
O anlamıyla komisyonun bir an önce bu dinleme faslını e, gerçekten sonlandırıp bir Ekim artık meclis, bugün bir Ekim meclisimiz de açılıyor. Yeni yasama dönemi de başladı. Bu anlamıyla çok hızlı bir şekilde geçiş dönemi yasalarının e, çerçevesini çizip e, taslaklarını hazırlayıp bunu genel kurula ve ihtisas komisyonlarına e, göndermesi gerekiyor ki silah bırakma süreci de devam etsin, süreç de devam etsin ve gerçekten biz de meclis olarak silah bırakanlara şunu söyleyelim. Tamam, silah bıraktınız ama artık ülkeye gelebilirsiniz, siyasete ve yaşama katılabilirsiniz diyeceğimiz bir zemine ihtiyacımız var. Ne yazık ki halihazırda bu zeminden yoksunuz.
Evet.
Peki bu çerçeve konusunda, yasal çerçeve konusunda bazı öneriler var. Kamuoyunda tartışılan, konuşulan, sunulan. E, Vatan Partisi'nin e, özel af önerisi var. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum e, bir müstakil kanun diyor. Geçici
Geçiş süreci yasası.
Evet, geçiş süreci yasası.
olarak, evet, geçici olarak e, kullanılabilecek. Milliyetçi Hareket Partisi e, infaz düzenlemesiyle bu sorunu çözmeyi öneriyor. Siz bu önerileri nasıl değerlendirirsiniz? DEM'in farklı bir önerisi var mı?
Yani şöyle, aslında birincisi şu, şu fikire yakınız, onu ifade edelim. Yani bir gerçek anlamda bir geçiş süreci yasasına ihtiyaç var. Yani özel, müstakil bir yasaya ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Bu süreci hızlandıracak, süreci kolaylaştıracak ve sürecin ihtiyaçlarına cevap verecek bir yasa olmalı. Hani içeriği nasıl olur, ne olur bunu hep beraber konuşabiliyoruz. Bu komisyonun bir amacı da bu zaten.
Hı hı.
Yani bizim mecliste kurulan komisyonun iki temel işlevi var. Birincisi sürecin toplumsallaşması, siyasal meşruiyetinin sağlanması, barışın toplumsallaşması. İkincisi de geçiş süreci yasaları dediğimiz yasaların çıkmasına zemin hazırlamak, bunları konuşmak ve tartışmak. Bu en kolay, en hızlı olabilecek yöntem açıkçası. Evet, diğeri de bir yöntem. Yani infaz kanununda, terörle mücadele kanununda, Türk Ceza Kanunu'nda da değişiklikler yapılarak en nihayetinde şey yapılabilir. Ee, bazı düzenlemeler yapılabilir. Ama bunlar dolayımlı düzenlemeler olur. Gerçek anlamda hızı düşürecek, e, sürecin ihtiyaçlarına cevap olmayacak düzenlemeler olabilir. Biz her ikisinde çalışıyoruz. Yani halihazırda bizim elimizde tamamen infaz e, hukukunu da yapılması gereken değişikliklerin tamamına dair çalıştık ve bitirdik. Terörle mücadele kanununun tamamını çalıştık ve bitirdik. E, Türk Ceza Kanunu'nu, yine C M K'yı e, tamamen çalıştık ve bitirdik. O konuda hazırlıklarımız tam. Yine özel kanun dediğimiz, müstakil kanun dediğimiz o kanunu da çalıştık. Arkadaşlarımız çalıştılar. Birkaç alternatif olarak e, çalıştı hukuk komisyonumuz. O konuda da bir sorun yok. Ama şu, şu açık ve net. Biz e, herhangi bir zaman diliminde değiliz. Herhangi bir sorunu konuşmuyoruz. Alelade yöntemlerle bu sorunu çözemeyiz. Genel geçer sözlerle, genel geçer düzenlemelerle bu sorunu çözemeyiz. Bu Türkiye'nin en köklü sorunu, en temel sorunu. İşte ne deniliyor? iki milyon dolar değil mi? Yanlış söylemiyorum sanırım. Ee, bir iki trilyon dolarlık bir e, ekonomik maliyeti var sadece.
Trilyon dolar.
elli bin cana mal olmuş. Bu kadar acılara, bu kadar bedellere mal olmuş bir sorunu konuşuyoruz. iki trilyon doları bu ülkeye yatırıp kaç tane Türkiye inşa edersiniz siz, değil mi? Belki üç dört tane Türkiye inşa edersiniz ki gelen e, iş çevreleri her yıl güvenlik harcamalarına harcanan para oraya harcanmasaydı da başka yere harcansaydı neler yapılabilirdi karşılaştırma koyduklarında işte kaç hastane, kaç otoyol olduğunu çok çarpıcı bir şekilde gösterdi. Onun için burada gerçekten e, sınırları aşan, ezberleri bozan, kısıtlılıklara takılmayan e, ve meselenin özüne odaklanan, o tarihsel büyük barışın neler kazandıracağını gören bir yerden bakmamız gerekiyor. Burada şöyle bir ikilemi geri itmek gerekiyor. Kürt sorunu demokratik yollardan çözülecek, Kürtler kazanacak, Türkler kaybedecek. Türkler kazanacak, Kürtler kaybedecek. Hayır, Kürtler de Türkler de kazanacak. Hep beraber kazanacağız. Bütün ülke olarak kazanacağız. Hepimizin ekmeği büyüyecek, hepimizin aşı büyüyecek, hepimizin gelecek umudu büyüyecek. Buna yatırım yapıyoruz, bunu konuşuyoruz. Önce bu perspektife bakmak gerektiğini düşünüyoruz.
Ee, sürenin sonuna gelirken tabii sıcak bir gündem. Filistin meselesi, e, Trump'ın açıkladığı bir Gazze planı var. İşte Hamas'ın silahsızlandırılması ve teslimiyetini içeren bir e, plan. Siz bu planı nasıl değerlendiriyorsunuz? Filistin nasıl bir çözüm olmalı?
Ya vallahi Filistin meselesi kanayan yara Orta Doğu'da. Ee, en temel sorun başlıklarından birisi bugün Orta Doğu'nun. Ee, öncelikle orada bir soykırım var. Bunun altını tekrar çizmekte fayda var. Yani altmış bin resmi kayıtlara göre altmış binden fazla insan yaşamını yitirdi. Yaralılar çok çok fazla ki bu resmi rakamların dışında yüz binin üzerinde insanın yaşamını yitirdiği söyleniyor. Şimdi burada bir e, öncelikle hakikati gerçekten ortaya koymak lazım. Yani bunu buna savaş demek, buna çatışma demek mümkün değil yani. Burada altmış bin kadın, genç, çocuk katledilmişse bunu böyle bir savaş ve çatışma hukluğu içerisinde değerlendirmenin kendisini çok haksız ve hakkaniyetsiz buluyoruz. Öncelikle bunu söyleyeyim. İkincisi, Gazze'de e, bir taraflar var ama süreç tek taraflı yürüyor. Yani İsrail'in ve A B D'nin daha çok e, domine ettiği bir süreç yürüyor. Ama karşısında bir halk var. Filistin halkı var. Filistin halkının temsilcileri var. Filistin halkının meşru talepleri var ve hakları var. Bunları yok sayan, tamamen Gazze'yi böyle bir ya orayı işte Toledo yapacağız mantığıyla, oraya bir turizm yatırımı yapacağız da insanların öz yurdunu, öz topraklarından uzaklaştıracak, el koyacak bir mantıkla yürüyen, yapılan bir şeye barış anlaşması demenin kendisini çok doğru olmadığını düşünüyoruz açıkçası. Bizim talebimiz DEM Parti olarak durduğumuz yer şudur. altmış yedi birlik B M sınırlarına e, çekilmelidir. Filistin halkının talepleri talebimizdir. Ne diyor Filistin halkı? Başkenti Doğu Kudüs olan müstakil, özgür bir Filistin devleti diyor. Biz bu talebin yanındayız. Filistinler bu talebi yanında durduğu sürece o anlamıyla buna uygun davranması gerekiyor. İkincisi, orada bir kıtlık var. Bakın biz çok çatışma gördük. Yani Afganistan'dan tutun Irak, Dünya, Orta Doğu hep çatışmalı bir bölge oldu. Ama hiç kıtlıkla karşılaşmadık. Yani bir şekilde hep bir yardım koridorları açık oldu. Ama bugün İsrail'in yaptığı Filistinleri kıtlıkla baş başa bırakıp orayı insansızlaştırma, gelecek nesilleri öldürmeye dair bir politika. Buna çok çok iyi bakmak gerekiyor. Ee, oradaki feryadı duymamız lazım. Oradaki e, gerçekten yaşananlara iyi bakmak gerekiyor. Ben yirmi birinci yüzyılda bütün insanlığın gözünün önünde, bu kadar uluslararası kurumun gözünün önünde bu olanları e, seyirci olmaktan, tanık olmaktan derin üzüntü duyuyorum. Bir insan olarak, bir kadın olarak, bir milletvekili olarak.
Çok teşekkür ediyoruz. Başka bir yayınınız da var. Ee, katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Değerlendirmenizi aldık. Ee, umarız devamı gelir. Bundan sonra daha da
Evet.
Her zaman.
stüdyomuzda sizi ağırlamak
Evet.
Baş göz üstüne.
isteriz ayrıca.
Ben teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sizi şöyle e, uğurlayalım isterseniz. Buyurun efendim.
Çok teşekkürler.
Biz yayına devam ediyoruz.
Öyle mi? Tamam.
Tabii görüşmek üzere.
Peki, kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun.
Size de kolay
Görüşürüz.
Çok teşekkürler.
gelsin.
Hoşça kalın.
Evet, Ulusal Kanal izleyicileri, değerli izleyiciler. DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'le konuştuk. Kendisi e, ilk kez Ulusal Kanal'da bir e, yetkili, çünkü Grup Başkan Vekillikleri en önemli e, meclisteki e, yetkili isimlerdir. E, Ulusal Kanal'a katıldığını ve buradan e, özellikle sürece ilişkin mesajlar verdi. Burada e, Özellikle en son kısımda, en son kısımda e, silah bırakanların topluma kazanılması, e, siyasete ve yaşama e, kazanılması konusunda e, içimiz buruk dedi ve çok hızlı bir şekilde geçiş süreci yasasının hazırlanması gerektiğini, meclisin önündeki en önemli görevin, en kritik görevin, süreci de ilerletecek görevin bu olduğuna dikkat çekti. E, birazdan da e, eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili, Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı e, Hasan Korkmazcan konuğumuz olacak. E, Sayın Korkmazcan'ı kendisi geldi. Şimdi e, biraz sonra yayınımızı alacağız. Kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra meclis özel yayınımız devam edecek.